Edirne'de Meriç Nehri'nde U23 Avrupa Kürek Yarışları dün 18.30'da yapılan resmi açılış töreniyle başlamıştı. Bu sabah da saat 9.30'da sporcuların teknelerini suya indirmesiyle başladı. Heyecan devam ediyor. Dediğimiz gibi 28 ülkeden 600'e yakın sporcu var Meriç Nehri'nde bugün bu heyecanı yaşıyor ve kıyasıya bir mücadele var. İşte Danimarkalı sporcular, İsveçli, Bulgaristanlı, Romanyalı, tabii Türk milli takımı da ev sahipliği yapıyor. 12 ekip ve 35 sporcuyla katılıyor bu yarışlara. Onlar da çok iddialı. Bugün de büyük bir başarıya imza attı milli takımımız. Çeyrek final ve yarı final müsabakalarında yarışmaya hak kazandılar. Bugün tabii çeyrek ve yarı final müsabakalarının ardından yarın final müsabakaları olacak. Bu parkurda dediğimiz gibi 600 sporcu kıyasıya yarışı. Bugün parkur belirleme ve eleme yarışları vardı. O yarışlar hala devam ediyor. Yarışmacılar da tabii mücadele ediyor bu serin sularda, Meriç Nehri'nde 2 kilometrelik parkurda. Evet, Meriç Nehri'nde 2 günlük sürecek bu heyecan. Dün tabii yine elemeler vardı ama yarışlar bugün başladı. Yarın da final yarışlarıyla son bulacak diyelim. Bu heyecanı bu ekranlardan, Baz Medya'dan takip etmeye devam edin diyelim.